Akbük'ten herkese selamlar. Bugün sizlere müstakil havuzlu, merkeze yakın, sahile de bir buçuk kilometre mesafede bir villa tanıtmaya geldim. Arkamda gördüğünüz villa yaklaşık iki yüz elli metrekare arsa payına sahip. Önünde de yüzme havuzu olan üç artı bir, bir salon mutfak, iki tane de banyosu olan bir yer tanıtacağım. Bir tane banyomuz ebeveyn banyolu, bir tane ortak banyomuz var. Bir de giriş katta merdiven altı bir lavabomuz mevcut. Evimize baktığımız zaman geniş bir bahçeye sahip. Birazdan evimizin girişine gittiğimiz zaman göreceksiniz. Hemen şunu da evimize girmeden söyleyelim. Normalde burada toplamda altı tane villa var. Herkesin kendine ait havuzu var. Şu an, e, burada size gösteremiyorum fakat arkada bir daha villamız vardı örnek. Onu birazdan belki drone'da görürsünüz. Buradaki salonu ön tarafa kadar alıyorlar. Buraya kadar salon genişletiliyor. Yan taraftan da aynı şekilde. O zaman çok kullanışlı bir yer elde ediyorsunuz. Buradan iskan alındığı için daha, e, şurada köşedeki bir villamız var. Orası da satılık. Onu o şekilde yapmışlar. Zaten projede de, e, ona göre zemin hazırlanmış. Şöyle yukarıdan döndüğünüz zaman kocaman bir salona sahip oluyorsunuz. Evimizi isterseniz tanıyalım. Burası dediğimiz gibi havuz alanımız. Yo-, toplamda iki yüz elli metrekare civarında bir arsaya sahip. Müstakil bir villam olsun, bahçesi olsun, havuzu olsun, denize yakın olsun diyorsanız ve fiyatı da makul olsun diyorsanız dokuz milyon yedi yüz elli bin liradan bu villaya talip olabilir. Mal sahibiyle birebir pazarlık yapabilirsiniz. Rakam bu rakamda kalmaz. İlla ki bir indirime gidilecektir. dokuz milyon yedi yüz elli bin liraya arsayı alayım yapayım deseniz şu an bu maliyetleri kurtaramıyoruz. Hazır yapılmışı varken bence değerlenmekte fayda var. Hemen evimizin ön tarafına doğru ilerleyelim. Villamızın giriş kapısındayız. Burada bir bahçe alanımız ayrılmış. Hemen villanın iki taraflı da uzanan bir bahçe alanları mevcut. Daha sonrasında dilerseniz burayı, bu duvarı, e, yıkıp buraya bir otopark yapabilirsiniz. İsterseniz bahçe olarak kullanabilirsiniz. Şu an zaten bahçe olarak kullanılmaya müsait. Aracınızı dışarıya bırakıyorsunuz. Villanıza giriş yapıyorsunuz. Dilerseniz dediğim gibi burayı otopark alanına çevirebilirsiniz. Villamıza doğru ilerleyelim. dokuz milyon yedi yüz elli bin liraya şu an satışta olan bir yer sizlere tanıtıyorum. Burada zaten binamızın kimlik kartı mevcut. Çelik kapımızı açıyoruz. Villamıza giriş yapıyoruz. Şöyle hemen girelim. Burası açık salon, mutfak. Bir de merdiven altında bir lavabomuz mevcut. Mutfağımız kullanışlı. Burada hemen cam detayımız var. Şöyle göstereyim. Onun dışında beyaz ve siyah tonlarda, e, bir dizayn edilmiş mutfaktan bahsediyorum. Hemen arkamda bir buzdolabı yerimiz var. Orada bulaşık makinesi, burada da fırın ve ankastre set yerimiz hazırlanmış. T V ünitemizin yerlerini buraya yapmışlar. İki tane açılan kapımız mevcut.
Otomatik panjurlu bir villadan bahsediyorum. Yukarıda zaten led detaylarımız, spot detaylarımız mevcut. Ya şöyle açtığımız zaman havuz alanımıza çıkıyoruz. Buraya dediğim gibi diğer villada da örnek olarak gösterebilirim. Orası yaptı. Siz de salonla bu alanı daha sonra bir araya getirip daha kullanışlı metrekare olarak daha büyük bir yer elde edersiniz. İlk projede bu şekilde yapılıyor. Daha sonra iskandan sonra büyütmeler yapılıyor. Yerlerimizde yerlerimiz altmışa yüz yirmi seramik kullanılmış. Çok güzel, hoş bir seramikten bahsediyorum. Burada bir mer-, burada bir merdiven altı lavabomuz var. Onu da gösterdik. Orada bir çamaşır makinesi yerimiz mevcut. Buradan üst kata doğru çıkalım. Bugün çok fazla zamanınızı almayacağım. dokuz milyon yedi yüz elli bin liraya üç artı bir müstakil havuzlu Akbük merkeze bir buçuk kilometrede bir yer tanıtıyorum. Geniş bir merdiven boşluğumuz var. Buradan üst kata çıkıyoruz. Üst katımızda yukarıda yine spot ve e, ledlerle yapılacak bir ışıklandırma alanımız mevcut. Koridorumuzdan çıkıyoruz. Burada bir ilk yatak odamıza bakalım. Baktıktan sonra hemen bir ortak banyomuz var. Orayı da göstereceğim. Evet, şimdi şu merdiven arasında gösterelim. Oraları da gün ışısını alması için güzel mer-, pencere boşlukları yapılmış. Ev gayet her tarafından ışık alıyor. Burada ortak kullanım banyomuz var. Şöyle buyurun. Banyomuzun bütün her şeyi takılmış. Bir tek duşakabinimiz eksik. İkinci yatak odamız burası. Burada da pencere detayımız var. Şöyle açılır kapanır. Yine de kullanışlı bir villadan bahsediyoruz. Üçüncü yatak odamız burası. Burası ebeveyn banyolu bir yatak odamız. Orada ebeveyn banyomuz mevcut. Yine yukarıda spot ışıklarımız dönmüş. Burada küçük bir balkon detayımız mevcut. İsterseniz ebeveyn banyomuza bakalım. Orayı gördükten sonra balkona çıkış yapalım. Ebeveyn banyomuzu gördük. Burada da bir balkon alanımız mevcut. Size daha önce söylediğim gibi e, alt katın genişletmelerini mesela hemen karşımızdaki villa yaptı. Oraya biraz yakınlaşabilirsek gösteririz. Salonun kullanımı yaklaşık bir yirmi metrekare daha büyüdü. Daha kullanışlı hale geldi.
dokuz milyon yedi yüz elli bin liraya müstakil, havuzlu, güzel bir villa tanıttık. Fiyatımız makul. Dediğim gibi pazarlık payımız da mevcut. Gelirsiniz, bakarsınız, beğenirsiniz. Beğendikten sonra mal sahibinizle birebir pazarlık yaparsınız. Akbük merkezi, sağlık ocağına, pazara, süpermarketlere ortalama yedi yüz sekiz yüz metre, sahile direkt bir buçuk kilometre mesafedeyiz. Konum olarak güzel. Etrafımızda tamamen villaların yapıldığı bir bölgedeyiz. Karşı tarafta da hemen villalarımız var. Onların fiyatları on beş milyondan başlıyor. Biz sizlere makul fiyatlarda site toplamda altı tane e, villadan oluşan, herkesin kendine ait müstakil havuzu olan bir yerden seslendik. Detaylar için beni arayabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizi takipte kalın. Fırsat yerler sunmaya her gün devam ediyoruz. Görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.